Gençler.
Çok kötü oldu ya.
Mustafa. Abim hoş geldin.
Niye böyle yaptı ya?
Bir dakika.
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Hocam diğeri nerede?
Ha, burada bot vardı az önce. Nereye gitti?
Watch out!
Aha. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Mert sesini aç abi.
Gençler ses geliyor mu yayından? Bir yazın sana be arkadaşlar. İyiyim abim, sen ne yaptın? Allah razı olsun. Gençler rank kasıyoruz da Eren abinizin rankı çok yüksek şu anda, o yüzden
Abi bende çok ses var ya.
Tamam tamam.
yardım ediyorum ona biraz. Bu arada şeye düşemedik ya. Yukarı. Adı ne? Port. Adam var. Öldüm ya. Burada bir yerde. Baba nerede bu adam ya?
Sana da açarım abi, ayıp ediyor. Sıkıntı yok. Öldüm ben.
Aç oradan ne portalı. Kaskım hiçbir şeyim yok lan. Nasıl da.
Gençler öldüm ben, öldüm. Öldüm ben.
Sal burayı sal.
Help!
Oğlum nereden geldiği belirsiz adamların ya.
Ya ayrısın siz ayrısın. Mert ayrısın abi.
Abi gördüm ya, yayında gördüm.
Don't give up. Your teammates.
Adamlar yumruk attı oğlum bana adamlar. Arkadaşlar ses nasıl gençler?
Abi beni izlesene.
Gençler Eren abinizi izleyelim, ne yapalım? Eren abinizin K D'ye bak, K D'si yükselmiş lan. Abim şey okuyayım ben bari. Yorumları okuyayım.
Bu muydu abi?
Ha, yayını gördüm.
No.
Ben chat'i okuyamıyorum ki.
Kimi çekemedim. Map.
Head toward this point.
Gel Muhammed abiyi kaldır abi.
Marked a
Aha gidiyorum.
Araba.
location. Watch out!
Helal lan Eren, vallahi var ya adamı aldı ya. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Abi yayından mermileri çok istiyor vurduğun.
Yeni gelen arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar like atar mısınız? Yayınımız ilerlensin.
Al üç x attım, dürbün attım, altı x attım.
Eren'e bari ne atayım?
Awesome.
Eren'e bir su tabancası atayım bari.
Help!
Sana hediye atıyor. Atmış bile.
<laughs> Eyvah, bu Mert gene öldü ya. Arkadaşlar bu bizim bir, bir tane Mert var dört numara. Benim gibi aynı o da.
Altınızda bot var.
Evet.
Şunları uyarayım da ayrılsınlar ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ya ben bu chat'i nereden ayarlıyordum ya?
Mikrofonu kapat.
Öbür telefonu bir getir hele annenin telefonunu. Ar- arkadaşlar ben bu chat'i buradan okuyamıyorum.
Aynen ben.
Öbür telefondan okuyacağım ya. Lan bak hele bunlar var ya hiç durmuyor ya.
Ha?
Adam var.
Ölecek bunlar. Vallahi ölecekler ha.
Awesome.
Hah.
Awesome.
Abim sıra dört kaçta bu? altı yüzde mi? altı yüz ellide mi? Öyle bir şey Eren de şeyde dörtlü
Abi adam in.
Marked a location.
takımda.
Sağınızda adam indi. Kaç kaç iki numara kaç kaç.
Öldü bunlar ya. Öldü öldü bunlar. Vallahi ölür şimdi.
Kaç kaç.
Tamam.
Kankam arabam yok. Bir dakika gideceğim. Şu arabayı alayım. Şimdi nasıl bekleyeceğim?
Awesome.
Chat'i okuyamıyorum ki.
Awesome.
Engin abi.
Sevgilisini de kaldırsana Yasnaya'da Yasnaya'da.
Allah burası çok kalabalık gençler. Buradan bizi kaldıramaz bunlar.
Eren abinin orası dolu mu? Kurtarayım mı ben? Eren abimi
Okay.
Anam.
kurtaracak.
Eyvah eyvah.
Please recall me.
Tamam ben kurtarıyorum.
Got it. I'm recalling a teammate.
O baygın çek.
Thanks.
Abi vuruyor mu?
Vur.
Awesome.
Şuraya tutsana bir şey. Bir dakika gençler, şunu bir ayarlayın.
İkiden fazlalarsa direkt vur vur.
Aleykümselam. Arkadaşlar U C çekilişimiz oluyor zaten şeyde. Şu etkinlik alanına inemedik arkadaşlar. Etkinlik alanına inemediğimiz için buralara düştük işte.
Abi oluyor ya.
Muhammed, Muhammed abinin U C çekilişi var.
<laughs>
Yayını izleme de beni koru.
Ha, e,
Yo ben bak dedim bir tamam abi.
Git git sen git sen git ben burada tutuyorum git.
Nerede de? Ha?
Beni ya.
Oğuz sen de gelirsin de abim. Şimdi rank maçındayız ya.
Lan yanıma kaç kişi atladı böyle? Abi beş kişi at. Oha.
Zaten bir ilk sıralamaya girdiği zaman alacağım sizden.
Kaç. Kaç oradan.
Oynayacağız yani. Chat'te beraber oynayacağız.
Mert aklın yok Mert.
Sıkıntı yok. Yayını paylaşır mısınız arkadaşlar? Yayınımızı paylaşın arkadaşlar. Bak bak bizimkiler geberecek şimdi var ya.
Vur abi vur.
Bu arada ben de rank kasmadığım halde yirmi yıldıza yaklaşmışsın arkadaşlar yani. Otorite yirmi yıldıza yaklaşmışsın. Şimdi ben bunlara gitmiyorum gençler, niye biliyor musunuz? Şimdi bunlar ölecek.
Watch out!
Ölecek beni kaldır diye bağıracaklar şimdi. O yüzden yani buralarda
Yok benim abi.
Seni ben almayayım.
takılıyorum yani.
Tepeye inelim. Sessiz yap abi. Sessiz yap.
Abi gel buraya. Bekle ben geliyorum. Ben gitmem sen şu Emir'le git.
Oraya vuramam.
Abi bak F P S'im şurada ya.
Abi beni de